Her şey kötü oldu.
Sen o yüzüğü o parmağa tak, benim canımı sıkma.
Caner, özür dilerim ama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia Caner'e karşı nişan yüzüğünü attı. Bildiğiniz üzere Melek Hanım kalp krizi geçirmişti ve hastaneden çıktığı zaman Caner onun yanında dört beş gündür ona bakıyordu. Melek Hanım'ın başka kimsesi galiba yoktu. Çünkü hep Caner oradaydı. Melek Hanım'ın söylemesine göre e, tabii ki de herkes, tüm akrabalar onun evindeydi. Fakat akrabalardan eser yoktu. Anastasia bugün ablası ile stüdyoya geldi. Ablası çok sinirliydi. Çünkü Caner bir haftadır ortada yoktu ve Anastasia her gün ağlıyordu. Onun ağlamasına dayanamayan Elena onun parmağından yüzüğü aldı ve yere fırlattı. Caner bir anda bağırmaya başladı. Anastasia, bu yüzüğü al parmağına tak, yoksa seninle konuşmam dedi. Anastasia sadece ablasının sözünü dinliyordu. Bizi izlemeye devam edin.